Bu boykot bir karşılık bulmadı. Yani bizi etkileyen bir durum olmadı. Ama e, bu durumla alakalı şunu söylemek istiyorum ki e, yapılan değerlendirme, değerlendirmeler bizim buradaki giderlerimizle hiçbir alakası yoktur. Örnek veriyorum, bir kahvenin maliyeti e, bahsedilen fiyatlar kadar olsa bile burada çalışan yirmi beş tane personel, burada e, dört yüz metrekare bir dükkan, üç dükkan parası ve kira ödüyoruz. E, bunun elektriği, kirası, muhasebe ücretleri, genel giderleri, kahvaltı giderleri, yirmi beş personel sigortası derken yani bu maliyetin kahve fiyatının sadece kahveye göre alınması çok yanlış. Ve her şeye geçtim. Bu kadar büyük bir maliyette böyle bir dükkanın açılması da şehrimize yapılan büyük bir hizmetin karşılığında yani bu de-, denilen değerlendirme gibi olmamalı yani. Kahve yapmadan önce bize gelen kahvenin çekirdeğinin kilosu yedi yüz T L. Bu sadece bize gelen çe-, e, çekirdeğin fiyatı. Makinenin fiyatı yetmiş bin T L. Şu anki güncel fiyatı bize merkezden geldi ve bu dükkanı biz üç ay önce açtık. yetmiş bin T L geldi bize. Bu çekirdeği bu kahveye koyan arkadaşın aylık ücreti sigortasıyla beraber yirmi beş bin T L. Toplam doksan altı bin T L. yedi yüz T L, yetmiş bin T L, yirmi beş bin T L, ortalama doksan altı bin T L şu anki başlangıç fiyatımız. Sadece bu makinenin fiyatı yirmi beş bin T L. Yine espresso çekirdeğini öğütüyoruz ve bundan sonra bu espresso çekirdeğinden aldığımız kahveyi cimbari makinesine koyacağız. Cimbari makinemiz şu an son sistem değil. Son sistem olmamasına rağmen şu an sadece fiyatı iki yüz elli bin lira. Son sistem makine bir buçuk milyon olduğu için de bu parayı veremedim ben. bir buçuk milyon, üç yüz elli, iki yüz elli bin ile bir buçuk milyon arası da sadece bu kahve tozunun suya dönüştürülmüş hali olan makinenin fiyatı.
Ee, o çağrıya ben de denk geldim. Merak edip içeriğini okudum. Ee, bence karşılık bulmadı. Ee, yani çağrıyı da çok mantıklı bulmadım açıkçası. Bir kahvenin maliyetini hesaplamışlar. Ee, fakat e, evde üretilen bir kahvenin maliyetini hesaplamışlar bence. Ee, bir işletmede üretilenle evde üretilen bir kahvenin maliyeti arasında çok ciddi farklar olacağını düşünüyorum. Personel giderinden tutun da kira giderine, elektrik faturasına kadar bir sürü faktör var. Bunları da hesaba katarsak eee, o maliyetlerin çok daha üzerinde olacağını düşünüyorum. O yüzden o çağrıya karşılık vermedim eee, ve mantıklı bulmuyorum.
Eee, aslında ben bu çağrıyı gördüm, eee, birkaç hafta önce ama, eee, gerçekten bugün ve yarın olduğunu unuttum. Eee, hatırımda olsaydı yine burada bulunur muydum? O konuda çok emin değilim ama ben Adıyaman özelinde konuşmam gerekirse zaten çok, eee, sıkıntılı günler yaşadık ve insanların sosyalleşmeye, bir şekilde bazı platformlarda buluşmaya tabii ki ihtiyaçları oluyor. Eee, yani fahiş fiyatların önüne geçebilmemiz mümkün değil. Yani enflasyonun zaten durumu ortada ama buranın da bir işletme olduğunu unutmamak gerekiyor. Sonuçta, e, evimizde de içebiliriz bu kahveyi ya da bir başka yeri tercih edip orada da içebiliriz ama her yerin bir arz talep dengesi var. Yani eğer bu, e, kafede bunu içmeyi tercih ediyorsanız zaten fiyatlarının belli olduğunu bilerek geliyorsunuz buraya. E, karşılık bulduğunu özellikle böyle küçük, e, coğrafyalarda, e, çok düşünmüyorum açıkçası. Çünkü insanların başka bir alternatifi yok.